Herkese merhabalar. Diyorum ki bugün hep beraber kedimiz şımarık mı testi yapalım. Bizi manipüle eden tüylü bir divayla mı beraber yaşıyoruz acaba? Hemen başlıyorum. Kediniz siz başka bir şeyle ilgilendiğiniz zaman dikkat çekmek için mırık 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 diye sesler çıkarıp ortalıkta koşturup dikkat çekene, kendi istediği yapılana kadar bunu sürdürüyor mu? Bu bizde maalesef var. Kediniz sabaha karşı bir saatte veya gece yarısı kendi canı istediği için uyandırıyor mu? Bu Allah'tan bizde yok. Kediniz mama konusunda seçici mi? Onun istediği, sevdiği mama verilmediği sürece yemiyor mu? Maalesef bizde bu durum mevcut. Kediniz sizin yediğiniz yemeklere sulanıyor mu? Mesela onun sevdiği bir şey yerken pati atmalar, gelip yemeye çalışmalar, gözünü dikip bakmalar, böyle numaralar yaşanıyor mu? Bu bizde yok çünkü Lola çok iştahlı bir kedi değil. İştahlı olsa kesin bizde bu olurdu. Kendisini zorla sevdiriyor mu? Lola'nın kendini sevdirme saatleri var. Maalesef bu saatlerde genelde gece. Gece oldu mu bir zorla sevdirme seansı yaşıyoruz. Kediniz kendini zorla taratıyor mu? Bu da bizde var. Lola canı istediği zaman kendini taratmak için çevrede koşmaya başlıyor. Dikkatimi çekip taranma noktası yani klozetin üzerine gidip oturuyor ve taranmadığı sürece de oradan kalkmıyor. Kediniz yatağın veya koltuğun en rahat yerine yayılıp sizin böyle köşede minnacık büzüşmenize yol açıyor mu? <laughs> Bu Allah'tan bizde yok. Kediniz siz çalışırken klavyeyi kıskanıp klavyenin üzerine yatmalar, ben klavyeyim beni kullan gibi numaralar yapıyor mu? Bu da bizde yok. Kendi istediği, kendi istediği zaman yapılana kadar olay çıkarmalar, evin içinde bağırınmalar, çağrınmalar, hatta acaba bu kedi hasta mı diye düşünüp veterinere götürecek noktaya kendisini getirecek kadar olay çıkarmalar yaşanıyor mu? Bu da bizde yaşanmıyor. Siz yanında durmadan kediniz mamasını yemeyi reddediyor mu? İlla sen benim yanımda olacaksın, ben mamamı öyle yerim diyor mu? Bu da Allah'tan bizde olmayan bir durum. Özetle sonuncu maddemiz, onun istekleri yapılana kadar olay çıkarmalar, miyavlamalar, sesler, koşturmalar, dikkat çekme çalışmaları var mı? Görüldüğü üzere ben bayağı çok bir parmak aşağı <laughs> indirmiş durumdayım. Lolita'mız biraz hafif şımarık bir kız çıktı. Şöyle söyleyeyim, kediler de insanlarda olduğu gibi şımarmaya meyilliler. Çünkü onlar da çok kolay fark ediyor bizim onlara hayır diyemediğimizi, biz onları sevdiğimiz için yumuşak davrandığımızı. Mesela aile içinde bir birey daha yumuşaksa onu tespit edip onu kullanmayı da becerebiliyorlar.
Yani özetleyecek olursak kediler de şımarmaya meyilli. Zaten testimizde de bu ortaya çıktı. Bu arada benim şahsi görüşüm, tabii herkes bana katılmayabilir ama ben kedilerin şımartılmasını da çok yanlış bulmuyorum. İki sebepten. Birincisi zaten çok kısa ömürleri var. Yani ortalama on beş yıl yaşıyor bir ev kedisi. Bu kadar kısa ömründe onu şımartmamızın bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum. İkincisi şımarık bir kedinin sadece bize zararı var. Yani şımarık bir çocuk büyüdüğü zaman ülkeleri yönetip dünya üzerinde bile zarar verebiliyorken şımarık bir kedi sadece ev halkına <laughs> şımarıklığıyla bezdiriyor. Yani bizden başka, onu şımartandan başka kimseye zararı olmadığı için eğer istiyorsanız bence kedinizi rahat rahat şımartın derim. Eğer istiyorsanız kedinizi rahat rahat şımartın derim. Görüşmek üzere. Bay bay.